Türkiye koronavirüsle mücadelede yardımlarını sürdürüyor. İşte bu kapsamda ABD'ye ikinci tıbbi yardım malzemesi gönderiliyor. Biz de detayları alacağız muhabirimiz Doğancan Aksoy'dan. Malzemeler gitti mi gitmedi mi? Uçak henüz kalkmış değil gördüğümüz kadarıyla Doğancan. Son notlar, son bilgiler ve son durum sende.
Türk halkının Amerika Birleşik Devletleri'ne yardımı devam ediyor. Geride bıraktığımız günlerde bir uçak gitmişti Amerika Birleşik Devletleri'ne. O uçak şu an geri dönüş yolunda ve bir diğer uçak da dakikalar sonra Ankara Etimesgut Askeri Havalimanı'ndan havalanacak ve yardımların kalan kısmını Amerika Birleşik Devletleri'ne gönderecek. Böylece toplamda Amerika Birleşik Devletleri'ne gönderilen yardım sayısı da 500 bin ameliyat maskesi, 4000 koruyucu giysi, 2000 litre dezenfektan, 1500 koruyucu gözlük, 500 şeffaf yüz maskesi ve 400 N95 maske olacak. Bu yardımlar bir önceki sefer olduğu gibi Amerika Birleşik Devletleri'nin Maryland eyaletindeki Andrews hava üssüne gönderilecek. Yaklaşık 16 saatlik bir uçuşun ardından Washington DC yakınlarındaki, başkent Washington DC yakınlarındaki Andrews hava üssüne gönderilecek. Daha önce A400M uçağı havalanmıştı Ankara'dan. Bu seferse C-130 uçağı havalanacak. Yine Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait C-130 uçağıyla yardımların kalan kısmı gönderilecek. Bu sefer Dışişleri Bakan Yardımcısı Yavuz Selim Kıran ve Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçisi David Satterfield da buraya Ankara Etimesgut Havalimanı'na geldiler ve bu önemli görev öncesinde, bu önemli uçuş öncesinde hem uçuş ekibiyle görüştüler hem de yardımların yüklenişine ilişkin bilgi aldılar. Bir ziyaret gerçekleştirdiler. Ekibi bu önemli yardım görevi öncesinde Amerika Birleşik Devletleri'ne uğurladılar. Bir önceki yardım seferinde Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçisi şu anda burada olan David Satterfield da bir teşekkür mesajı yayımlamıştı ve ABD hükümeti adına NATO müttefikimiz Türkiye'ye bugün gerçekleşen cömert medikal ekipman ve diğer elzem malzemelere ilişkin bağış için teşekkür ediyorum demişti. Türk halkına teşekkürlerini iletmişti. Zira bu yardımlar Amerika Birleşik Devletleri için çok önemli. Şu anda salgının en yoğun görüldüğü ülke Amerika Birleşik Devletleri. 1 milyonun üzerinde vaka sayısı ve ne yazık ki hayatını kaybedenlerin sayısı da 61 binin üzerinde. TRT kameramanı Bülent Uzun ekranlarınıza getiriyor. Şu anda yardımlar tamamen yüklenmiş durumda. Artık uçağın motorları çalışmaya başladı. Birazdan kalkış gerçekleşecek. Uçağın içerisine yerleştirilen yardımların üzerinde Türk bayrakları yer alıyor ve Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı forsu yer alıyor. Yine bununla birlikte Amerikan bayrağı ve Türk bayrağının yer aldığı bir koli görüyorsunuz. Bu kolinin üzerinde de Mevlana Celaleddin Rumi'nin şu sözleri yer alıyor. Ümitsizliğin ardında nice ümitler, karanlığın ardında nice güneşler vardır.
Türkiye'den Amerika Birleşik Devletleri halkına sevgilerle ifadeleri yer alıyor o son kolinin üzerinde de. Dediğimiz gibi uçağın önümüzdeki dakikalarda havalanması bekleniyor ve 16 saatlik bir uçuşun ardından Amerika Birleşik Devletleri'ne ulaşacak. Son olarak şunu da hatırlatalım. Yalnızca ABD değil, dün yine akşam saatlerinde de Kayseri'den A400M tipi askeri kargo uçağıyla Güney Afrika'ya da yine tıbbi yardım gönderilmişti. Bizim şimdilik Ankara Etimesgut Havalimanı'ndan aktaracaklarımız bu kadar diyelim ve sözü yeniden merkeze bırakalım.